İçine hazme çiçeği, biraz çöre otu katası.
Ee, şimdi yarınımız, geleceğimiz gençler, çocuklar. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Evet. O harika.
Yaparken, video izlerken başka bir sayfayla karşılaşırsanız, sizin isteğiniz dışında açılan bir sayfayla karşılaşırsanız, böyle durumlarda öğretmenimize haber veriyoruz.
Evet, adı hangisiydi? Fotoğrafı var, var mı? Fotoğrafı. Ekipler vardı. Herkes sertifikanızı aldınız. Neredensiniz? Tamam, şehirden. Bizim öğrenciler misiniz?
Burada görmüş olan eseri şöyle.
Bunun adı geçici montaj. Geçici montaj. Sonra yapıştırıcıyla yapıştırılacak.
Ya teşekkür ederiz. Gerçekten çok kıymetli hocam. Böyle böyle oluyor hocam. Mesela Teknofest muazzam bir şey hocam. Önümüzdeki Teknofest hocam üniversite olarak bir otobüs göndereceğiz. Bir otobüs göndereceğiz. Hocam nasılsınız hocam? Devlet hocam. Bak hocam herkes bak demek ki güvenli yerde yaşamak hep topu size atıyorlar.
Hocam atsınlar, elimizden geleni yaparız inşallah.
Evet, bakalım hep böyle sabit kalacak mısın? Yoksa kitap kalmıyor mu?
Hayır. Dönmez, sabit kalırsa vereceğiz.
Hep tamam sabit. Sence sabit kalır mı, döner misin?
Sabit kalacak.
Sorunu da sabit?
Döner misin sabit
Sabit kalır herhalde. Şimdi hafif böyle açını döndür. Döndür şöyle. Biraz korkma, döndür. Şimdi öbür tarafa döndür. Döndür döndür.
Hocam espriyi anladık biz burada. Yavaş hocam, yavaş. Acele etmeyelim hocam. Acele etmeyelim hocam. Sakin hocam, hiç heyecanlanmayalım. Yavaş hocam. Bundan sonra yavaş. Yavaş hocam. Yavaş hocam. otuz sekiz saniye. otuz sekiz saniye. Kim rakip?